Merhaba sevgili S L N kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Neslihan Atagül, son yaşanan olayların ardından Burak Özçivit'in evinden ayrılıp İspanya'ya yerleşti. Tüm detaylar haberimde. Haberlerime geçmeden önce abone olmayı unutmayın. Kanalımda bildirimleri açın ve beğen butonuna basın. Kanalımı takipte kalın. Son dönemde ünlü oyuncu Neslihan Atagül gündemde yer almaya devam ediyor. Özel hayatı. Son gelişmelerin ardından Atagül şaşkınlığa neden oldu. Eşi Burak Özçivit'in evi terk edip İspanya'ya taşındığını belirtti. Neslihan Atagül, filmin galasına katıldığında dikkat çekti. Burak Özçivit'in eski eşi Fahriye Evcen'le yeni filmi. Her ne kadar eski dostluklar arasında Burak Özçivit ve Fahriye Evcen'in doğal bir birliktelik olduğu görüldü. Çiftin sık sık birlikte galeriye gitmesi, Atagül'ün tepkisine neden olmuş gibi görünüyor. Edinilen bilgiye göre, bu olaylardan sonra Neslihan Atagül'ün başına bir bela geldi. Duygusal bir kriz yaşadı ve ilişkilerini sorgulamaya başladı. Sonunda Atagül karar verdi. Özel hayatındaki gerginlikler nedeniyle Özçivit'le yollarını ayırdığını açıkladı. Buna göre, iddiaların ardından Atagül, memleketini terk ederek bir süre İspanya'ya yerleşti. İspanya'da yeniden başlamak isteyen Neslihan Atagül, önceliklerini şöyle sıraladı. Sanat ve kişisel gelişim alanında çalışmalar yapan oyuncunun, burada sakin bir hayat yaşamayı planladığı söyleniyor. Her ne kadar orada olsa da, çiftin evliliğini çevreleyen gerginliklere dair bazı spekülasyonlar. Atagül'ün yeni yaşam tercihi iç huzuru bulmaya yönelik gibi görünüyor. Neslihan Atagül'ün İspanya'da geçireceği bu yeni aşamanın kariyerini etkileyeceği tahmin ediliyor. Hem kariyerinde hem de özel hayatında olumlu yönde ilerledi. Atagül'ün paylaşımlarından sosyal medyada uyum sağlamaya çalıştığı açıkça görülüyor. Yeni hayatına adım atıyor ve bu süreçte daha sessiz bir ortamda bulunmayı tercih ediyor. Bütün bu olaylardan sonra tüm gözler Burak Özçivit ile Neslihan Atagül'ün yaklaşan ilişkisine çevrildi. Bu çiftin ayrılığı büyük ilgiyle takip edilse de merak konusu olan şu ki, Atagül'ün İspanya'da geçireceği bu dönemin ardından Özçivit'le barışma kararı alınacak. Dünyanın en çok konuşulan çiftlerinden Burak Özçivit ve Neslihan Atagül. Dergilerin gündemine bu olayla birlikte geri dönüldü. Gelecekte çift arasındaki gerginliğin nasıl çözüleceği ise tüm gözler üzerinde olacak.
Ve Atagül'ün İspanya'daki yeni hayatını nasıl sürdüreceği. Neslihan Atagül'ün İspanya'ya taşınmasının ardından takipçileri ve hayranları bu konuyu sosyal ağlarda tartışın. Taraftarlar ise ünlü oyuncunun bu yeni adımı cesur bir karar olarak değerlendirdiğini belirten. Bazıları Burak Özçivit ile ilişkisinin bitmesini üzücü buluyor. Çiftin tanındığı şey, yıllardır medyanın ilgisini çeken güçlü bir bağ vardı. Bu nedenle Atagül'ün evden ani ayrılışı büyük sürpriz oldu. Neslihan Atagül'ün İspanya'daki yeni hayatı her iki tarafta da bir dönüm noktası olabilir. Hem kişisel hem de P R.